Hiç beklemediğim aniden gelen kargoyu beraber açalım. B T Artbox'tan geldi. Bunlar sizce ne olabilir? Takma tırnak. Üstelik yurt dışından bu kadar hızlı bir şekilde gelmesi beni çok şaşırttı. Ve güvenli teslimat diyebilir miyiz? Ay çok güzel kutusu. İnanamıyorum, çok iyi. Küçük küçük bir sürü tırnak var içinde. İçinden nasıl yapmamızı gösteren bir kart da çıkıyor. Ona bakarak yapacağız şimdi. Şu an bir yaz yetecek kadar tırnağım var. Yeşil, mavi, mor, pembe, turuncu, her kıyafetime uyacak kadar var. Ben mavi olanları seçtim. Bunları takacağız beraber. Bende olan yapıştırıcıları kullanacağım. Çünkü içinden yapıştırıcı çıkmıyor ama hiç önemli değil. Bende vardı. Şimdi tırnak etlerimi ittireceğim. Tırnakları takıp geldim. Çok hoş oldular. Tam benim tırnağım gibi duruyorlar hatta ama ben üstüne parlatıcı da süreceğim. Çünkü parlatıcı sürüp üstüne nail art falan yapabiliyorsunuz. Ben de parlatıcı süreceğim. Tırnaklarıma parlatıcı sürdüm. Gam on koduyla da siz de yüzde on indirime sahip olabilirsiniz. Biyografiye linki bıraktım.